Herkese merhabalar. Unreal Engine Türkiye topluluğundan ben Kaan Özsüz'ün. Son zamanlarda proje paketleme hakkında sorular geliyor. Projemi nasıl exe yapabilirim, update, D L C sürümlerini nasıl yapabilirim diye. Kısa bir tutorial üstünde package ve cooking işlemini anlatacağım. Öncelikle Unreal Engine'in varsayılan ayarlarında projeyi paketlediğiniz zaman pak dosyası şeklinde content'i e, tek bir dosya halinde veriyor. Ben bu şekilde çıktı almayacağım. Bunu kapatmak için Settings üstünden proje ayarlarına geliyoruz. Package kısmından Use Pack File'ı kaldırıyoruz. Save ediyorum. File kısmından Package Project diyoruz. E, Build Configuration hakkında birkaç yazı okudum yabancı forumlar, forumlarda. Eğer Development e, seçiliyse projeyi başka bir makineye kurduğumuz zaman açılamayabiliyormuş. Unreal Engine bileşenleri lazımmış. Doğruluğunu bilemiyorum. Ben e, buradan direkt paketleme işlemini bas başlatacağım. Windows'tan altmış dört bit seçiyorum. Klasörümüz seçili. OK diyorum. Başlatıyorum. Paketleme işlemimiz tamamlandı. Seçtiğimiz klasörden oyunu direkt açabiliyoruz. Şu anda bir sıkıntı olmadan çalışmakta. Cook işlemini anlatacağım. Cook işlemi ise projede bir değişiklik yaptığınız zaman veya bir bug fixlediğiniz zaman tüm projeyi tekrar paketlemeden değişikliklerinizi o oyuna aktarmanıza yarar. Yani sadece değişiklik yaptığınız dosyalar. Örneğin haritada işte bir e, collision hatası oldu. Sadece haritanın dosyasını aktaracaksınız projeye cook işleminden sonra. Cook işlemini yapmak için File sekmesinden Cook Content for Windows diyoruz ve cooking işlemini başlatıyoruz. Tabi e, ben şimdi e, gerçek zamanlı olarak sizlerde bunu test ederek yapayım. Import diyorum, bir tane object diyorum. Bu, bu işe yarar. Evet. Content'e wall'u ekledim. Kaydediyorum. Ardından bunu da kaydediyorum. Map'i build ediyorum. Build işlemi tamamlandı. Pek tamamlanmamış gibi görse de e, file sekmesinden tekrar Cook Content for Windows diyorum. Değişiklik yaptığımız dosyaları az önceki yaptığımız exe'ye atıp değişikliği görelim.
Quick işlemi tamamlandı. Buradan projenin e, dosyalarına gidiyorum. Saved kısmından Quicked'a geliyorum. Windows No Editor'dan Content'imize giriyoruz. Wall'u alıyorum. Content'in, Starter Content'in hemen altına yapıştırıyorum. Ardından hem bir object dedik hem de haritada üstüne bir değişiklik yaptık. Bunun için haritayı da alıyorum. Yapıştırıyorum. Şimdi tekrar açıyorum oyunu. Evet, duvarımız geldi. Tabii e, build yapmadık bunu ekledikten sonra. O yüzden bir hata verdi. E, paketleme ve cooking işlemi bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.